Ey kendisinin hiçbir benzeri bulunmayan, herkes kendisine muhtaç olup, kendisi hiçbir şeye muhtaç olmayan ve hiçbir şey kendisine benzemeyen ey Samed. Selamun aleyküm. Bu duaya devam eden kişi şeriat adabıyla müeddep biri olup farz namazların, sünnet ve nafilelerin, oruç, zekat ve hac vazifelerinin hukukuna riayet ederse, ayrıca dış ve iç alemini fuzuli işlerden korursa, nefsine arzularını ve isteklerini vermezse, işte bu kişi gerçekten bu ismi şerif ile dua etmeye müstehak olur. Bu durumda olan kişi bu ismi şerifi yirmi yedi gün her gün dokuz bin kere olmak üzere okursa, onun bütün sözleri ve işleri Allahu Teala'yı razı eder. Allahu Teala ona ruhani alemin lezzetini ve Rabbani ayetlerin rumuzunu çözme makamını ihsan eder. Artık o kişinin bütün fiilleri ve amelleri sadece Allah için olur. Mertebeleri ve dereceleri aklı idrakin fevkinde olur. Bütün mahlukat onu dolunay gecesindeki Bedir gibi görmeye başlar. Hakiki nurlar onun perçemi üzerinde parlar. Onun nurundan bütün alem nurlanır. Yüzlerindeki alametleri secde eserlerindendir. Ayeti kerimesi onun halinin şahidi olur. Bu kişinin nefesleri çok tesirli olup duaları makbul olur. Herhangi bir hastalık veya hacet hakkında Allahu Teala'ya dua edecek olsa müstecap olur. Herhangi bir derde müptela olan veya hapse düşen manen kendisine yönelse onun teveccühü bereketiyle biiznillahü teala halas olur. Hatta onun yüzünü gördüğünde Allahu Teala'dan muradını isteyen dahi muradına nail olur. Bu makama erişen zatları tanımanın alameti bu kişilerin ekseri zamanlarda halvet ve uzlet içerisinde ibadete çekilmiş olmaları ve insanlarla nadiren görüşmeleri, Bu görüşmelerinin de Allahu Teala'nın mahlukata şefkat emrine tazimen kullara acımaları nedeniyle hasıl olmasıdır. Her kim zina, livata yani eşcinsellik ve içki gibi kötü işlere müptela olup da tevbe etmek isterse Perşembe gününden başlayarak üç gün oruç tutup bu günler içerisinde haram ve şüpheli yiyeceklerden, yağlı yiyeceklerden, et yemekten ve tüm hayvani gıdalardan sakınarak her gün bu ismi şerifi Perşembe günü imsaktan sonraki ilk saatte, Cuma günü imsaktan sonraki beşinci saatte, Cumartesi günü imsaktan sonraki ikinci saatte, bu saatleri kollayamayan ise herhangi bir saatte bin kere zikrederse Allahu Teala onu hidayet edip doğru yola kavuşturur. Böylece inşallah haramdan sakınan takva sahibi birisi olur. Günahlardan nefret eder. Allahu Teala lütfu keremiyle ona nasuh tövbesi nasip eder ve onu şeriata muhalif olan her türlü fiilden muhafaza eder. Zahiri ve batini hallerini düzeltmek isteyen kişi bu ismi şerifi zikretmeye devam ederse bu isteği gerçekleşir ve tam bir kabul görür. Bu ismi şerife devam eden kişinin halleri ne kadar bozuk olsa da Allahu Teala onları yoluna koyar. Eşinin veya çocuklarının fuhşi günahlara bulaşacağından endişe eden kişi bu ismi şerifi kırmızı bir mürekkeple ceylan derisine yazıp bir şey içine koyarak onun üstüne takar. Artık o kişiye hiçbir kimse fuhşi bir niyetle yaklaşamaz. Buna teşebbüs eden helak olur. Allahu Teala bu ismi şerifi Yuşa aleyhisselama indirmiş ve bu ismi şerifin bereketiyle onun kavmini ıslah etmiş ve hükümlerini geçerli kılmıştır. Kendisi hakkında açlıktan endişe eden bir kişi bu ismi şerifi zikrederse Allahu Teala onu ya maddi yiyeceklerle ya da batini gıdalarla doyurur. Allahu Teala dilediğini yapar ve istediğini hükmeder. Onun hükmünü bozacak kimse yoktur ve o hesabı çabuk görendir.
Bu ismi şerif kemali bir isim olduğundan kendisine devam edeni Allahu Teala bütün sözlerinde ve hallerinde kemale erdirir. Artık bütün işlerinde herkes ona yönelir. Zira Allahu Teala'nın sıfatlarından olan Samet bütün işlerde kastedilen zat demektir. Herhangi bir maksadına ulaşmak isteyen kişi bu ismi şerifi dokuz bin kere okuduğunda maksadına nail olur. Karı koca arasında husumet vaki olup bir diğerini sevmez olsa ve bunun da sebebi bilinmez olsa bu ismi şerif porselen bir fincan üzerine yazılıp yazıldıktan sonra da kaynak suyuyla bozulup bu su o karı kocaya içirilecek olsa Biznillahi Teala aralarında üflet ve muhabbet vaki olur. Her kim bu ismi şerifi misk ve zaferanla bir ceylan derisi üzerine yazıp sonra o yazıyı suyla bozup hasım olan iki kişiye içirilirse aralarındaki muhalefet ve husumet kaybolur. Bu ismi şerifi her gün bin kere zikredenin Allahu Teala günahlarını sevaplara tebdil eder ve günahlara karşı ona ikrah verir. Her kim bu ismi şerifi Cuma gününün imsaktan sonraki ilk saatinde suyla bozarsa, sonra da o suyu iki hasma içirirse Allahu Teala o iki kişi arasına sevgi ilka eder. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Ee, bizleri takip etmeyi, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın lütfen.